Dünya tarihinin en karanlık ve en şok edici savaşlarından biri, insanlığın en yakın akrabaları arasında geçti. Vahşi doğanın en çılgın savaş hikayesi, Afrika ormanlarının derinliklerinde kan donduran bir şempanze çatışmasında yaşandı. Hayal edebildiğiniz en korkunç savaş senaryosunun bile ötesinde bir hikaye bu. İki şempanze grubu arasında öyle bir savaş yaşandı ki, insan medeniyetinin en kanlı savaşlarını bile gölgede bıraktı. Şempanzeler arasındaki bu iç savaş adeta bir maymunlar cehennemiydi. Vahşet, ihanet, kan ve intikam. Doğanın en şok edici hikayesi şimdi karşınızda. Evet arkadaşlar, şimdi biraz sakinleşelim. Bu anlattıklarım tamamen abartılı bir kurgu. Ama merak etmeyin, gerçek hikaye bundan çok daha heyecan verici. Jane Goodall'ın gözlemlerine göre savaşın en acımasız anlarından biri Kahama grubuna ait yavruların öldürülmesi oldu. Kasekela grubu üyeleri Kahama yavrularını kaçırıp kendi bölgelerine götürüyorlardı. Burada yavruları acımasızca dövüyor, hatta bazılarını öldürüyorlardı. Goodall bu olayları şöyle anlatıyor. Bir gün Kasekela grubu üyelerinin Kahama grubuna ait bir yavruyu kaçırdığını gördüm. Yavruyu kendi bölgelerine götürdüler ve acımasızca dövmeye başladılar. Yavru çığlıklar içinde yardım istiyordu ama kimse onu kurtarmaya gelmedi. Sonunda yavruyu öldürdüler ve cesedini parçaladılar. Gombe'nin serin ormanlarında sessiz bir savaşın tohumları henüz atılmaya başlamıştı. Jane Goodall'ın yıllarca gözlemlediği şempanze grupları arasındaki gerilim artık kontrol edilemez bir noktaya doğru ilerliyordu. Kasekela grubu kendi içinde güçlü ve organize bir yapı kurmuştu. Liderleri genç ve agresif erkek şempanzelerden oluşan bir koalisyon tarafından destekleniyordu. Rakip Kahama grubu ise giderek zayıflıyor, var olma mücadelesi veriyordu. 1974 yılının başlarında ilk ciddi çatışmalar başladı. Kasekela grubu sistematik bir şekilde Kahama grubu üyelerini hedef almaya başladı. Her saldırı önceden planlanmış ve hesaplanmış bir hareket gibiydi. Şempanzeler insan savaşlarını andıran bir stratejiyle hareket ediyordu. Watts ve Mitani'nin sonraki yıllarda yapacağı araştırmalar bu davranış kalıbının tesadüfi olmadığını kanıtlayacaktı. Şempanzeler adeta organize bir ordu gibi hareket ediyor, alan hakimiyeti için amansız bir mücadele veriyordu.
Jane Goodall bu süreçte şahit olduğu şiddete inanamıyordu. Yıllarca dostluk ve barış içinde yaşadığını düşündüğü şempanze grupları şimdi birbirlerini yok etmeye çalışıyordu. Bilimsel gözlemlerinin yanında duygusal bir çöküş de yaşıyordu. Gombe Savaşı, primat davranışları hakkındaki tüm bilinen kalıpları yıkacak, bilim dünyasını derinden sarsacaktı. Bu sadece iki şempanze grubu arasındaki bir çatışma değil, evrimsel süreçlerin karanlık bir yansımasıydı. Savaşın gerçek boyutları henüz anlaşılmamıştı. Ancak Kasekela grubunun kararlılığı ve stratejisi Kahama grubu için korkunç bir son anlamına geliyordu. İşte Gombe Savaşı böyle başlamıştı. Gombe'deki şempanze grupları arasındaki gerilimin temelinde kaynakların paylaşımı ve alan hakimiyeti yatıyordu. Kasekela ve Kahama grupları uzun zamandır aynı bölgede yaşıyorlardı. Ancak zamanla kaynaklar azalmaya başlayınca rekabet de arttı. Gruplaşmanın en önemli nedenlerinden biri liderlik çekişmeleriydi. Kasekela grubunda genç ve agresif erkeklerden oluşan güçlü bir liderlik koalisyonu vardı. Bu koalisyon, Kahama grubunun lideri olan yaşlı ve deneyimli bir erkek şempanzeye karşı çıktı. Savaşın fitilini ateşleyen olaylardan biri, Kasekela grubunun Kahama grubuna ait bir dişi şempanzeyi kaçırması oldu. Bu olay iki grup arasındaki gerilimi daha da artırdı ve intikam isteğini körükledi. İlk pusu, Kasekela grubu tarafından Kahama grubuna kuruldu. Kasekela grubu üyeleri ormanda gizlenerek Kahama grubunun geçmesini beklediler. Kahama grubu yaklaştığında Kasekela grubu üyeleri aniden ortaya çıkarak saldırdılar. İlk ölüm ise Kahama grubunun genç bir üyesi olan Godi'nin ölümüyle gerçekleşti. Godi, Kasekela grubunun saldırısından kaçmaya çalışırken bir ağacın tepesinden düştü ve boynu kırıldı. Bazı kaynaklarda ise Godi'nin taşla kafası ezilerek öldürüldüğü belirtiliyor. Godi'nin ölümü savaşın seyrini değiştirdi. Kahama grubu bu ölümden sonra daha da güçlendi ve Kasekela grubuna karşı daha agresif bir tavır sergilemeye başladı. Savaş giderek daha kanlı ve acımasız bir hale geldi. Gombe'deki savaş artık sadece iki grup arasındaki bir çatışma değil, bir hayatta kalma mücadelesi haline geldi. Kasekela grubu, Kahama grubunu tamamen yok etmeyi kafasına koymuş durumda. Bu amaca ulaşmak için her türlü acımasızlığı sergiliyorlar. Jane Goodall'ın gözlemlerine göre savaşın en acımasız anlarından biri Kahama grubuna ait yavruların öldürülmesi oldu. Kasekela grubu üyeleri Kahama yavrularını kaçırıp kendi bölgelerine götürüyorlardı. Burada yavruları acımasızca dövüyor, hatta bazılarını öldürüyorlardı.
Goodall bu olayları şöyle anlatıyor. Bir gün Kasekela grubu üyelerinin Kahama grubuna ait bir yavruyu kaçırdığını gördüm. Yavruyu kendi bölgelerine götürdüler ve acımasızca dövmeye başladılar. Yavru çığlıklar içinde yardım istiyordu ama kimse onu kurtarmaya gelmedi. Sonunda yavruyu öldürdüler ve cesedini parçaladılar. Bu olaylar savaşın ne kadar acımasız ve vahşi bir hale geldiğini gözler önüne seriyor. Şempanzeler kendi türdeşlerine karşı inanılmaz bir acımasızlık sergiliyorlardı. Goodall, Gombe'deki savaş şempanzelerin doğasının karanlık bir yönünü ortaya çıkardı. Şempanzelerin bu kadar acımasız olabileceğini kimse tahmin etmezdi, diyor. Savaşın ilerleyen dönemlerinde Kahama grubu giderek zayıfladı. Kasekela grubu her saldırıda onları biraz daha güçsüz düşürüyordu. Sonunda Kahama grubu tamamen dağıldı ve bazı üyeleri başka bölgelere kaçmak zorunda kaldı. Ancak savaşın galibi olmadı. Kasekela grubu da büyük kayıplar vermişti. Birçok üye yaralanmış veya ölmüştü. Grup savaşın etkilerinden uzun süre kurtulamadı. Gombe'deki şempanzelerin savaşları kadar diğer hayvanlara karşı avlanma davranışları da dikkat çekicidir. Özellikle kolobus maymunları şempanzelerin sık sık hedefi olmuştur. Watts ve Mitani'nin 1980'li yıllarda yaptığı araştırmalar, şempanzelerin kolobus maymunlarını nasıl avladığına dair önemli bilgiler sunuyor. Bu araştırmalara göre şempanzeler, kolobus maymunlarını avlamak için özel bir strateji geliştirmişlerdir. Şempanzeler öncelikle kolobus maymunlarının yaşadığı ağaçları tespit ederler.
Chimpanzees hunt monkeys by using the most complex.
Ardından sessizce bu ağaçların etrafında dolaşmaya başlarlar. Kolobus maymunları genellikle yüksek ağaçlarda yaşarlar ve yere inmezler. Bu nedenle şempanzelerin onları yakalaması oldukça zordur. Ancak şempanzeler pes etmezler. Sabırla beklerler ve kolobus maymunlarının uygun bir anını yakalamaya çalışırlar. Genellikle dişi ve yavru kolobus maymunları daha kolay hedeflerdir. Şempanzeler bu maymunları yakalamak için daha çok çaba gösterirler. Kolobus maymunlarını yakalamak için şempanzeler bazen işbirliği yaparlar. Birkaç şempanze aynı anda farklı yönlerden ağaca yaklaşır ve kolobus maymunlarını şaşırtmaya çalışırlar.
The two together to set a trap.
Bu sayede kolobus maymunlarının kaçış yollarını kapatırlar ve onları yakalama olasılıklarını artırırlar.
The most accomplished hunter judges the possible escape route of the colobus and decides to head
Kolobus maymunları şempanzelerin saldırılarından kaçmak için çeşitli taktikler geliştirmişlerdir. Örneğin tehlikeyi fark ettiklerinde yüksek sesle bağırarak diğerlerini uyarırlar.
He sets up an advanced ambush position. Branches just high-ranking females and their offspring get the
Ayrıca ağaçların en uç dallarına çıkarak şempanzelerin ulaşamayacağı yerlere saklanırlar. Ancak tüm bu taktiklere rağmen kolobus maymunları zaman zaman şempanzelerin saldırılarına karşı koyamazlar. Şempanzeler bazen bir kolobus maymununu yakalamayı başarırlar ve onu acımasızca öldürürler.
Watts ve Mitani'nin araştırmaları şempanzelerin sadece savaşarak değil, avlanarak da hayatta kaldıklarını gösteriyor. Kolobus maymunları şempanzeler için önemli bir besin kaynağıdır. Şempanzeler bu maymunları avlayarak hem karınlarını doyururlar hem de güçlerini korurlar. Gombe'deki şempanzelerin yaşamı sadece savaşlardan ibaret değil. Onlar aynı zamanda zeki ve yetenekli avcılardır. Kolobus maymunlarına karşı geliştirdikleri avlanma stratejileri onların ne kadar uyumlu ve başarılı canlılar olduğunu gösteriyor. Bugünkü bölümümüzde Gombe'deki şempanzelerin inanılmaz savaşını ve hayatta kalma mücadelesini yakından inceledik. Jane Goodall'ın benzersiz gözlemleri sayesinde bu olağanüstü canlıların karmaşık sosyal yaşamlarına ve davranışlarına ışık tuttuk. Gördük ki şempanzeler sadece içgüdüleriyle hareket eden canlılar değil, aynı zamanda karmaşık duygulara, sosyal ilişkilere ve stratejilere sahip. Tıpkı bizler gibi onlar da sevebiliyor, üzülebiliyor, savaşabiliyor ve hayatta kalmak için mücadele edebiliyorlar. Umarım bu bölümümüz şempanzeler hakkında size yeni bilgiler vermiştir. Onların dünyasına yaptığımız bu yolculukta doğanın ne kadar çeşitli ve şaşırtıcı olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak Selman'la Zaman Yolculuğu'nun yeni bölümlerinden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve sorularınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Sizlerin katılımı kanalımızın daha da gelişmesine katkı sağlayacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.